Ey Rabbimiz! Unutur veya hataya düşer de bir kusur işlersek, bizi onunla hesaba çekme. Ey Rabbimiz! Bizi doğru yola eriştirdikten sonra kalplerimizi sapıklığa meylettirme. Yüce katından bize bir rahmet bağışla. Muhakkak ki veren sensin. Dua edip istediklerimizi bize bağışlayan sensin. İsmi Azamının mazharı olan Resulü Ekrem'ine, onun al ve ashabına, kardeşleri olan diğer peygamberlere ve kendisine tabi olanlara salat ve selam eyle. Duamızı kabul buyur. Ey merhametlilerin en merhametlisi. Amin.